Herkese merhaba. Aydın ve Söke Amerikan Kültür Kolejleri desteğiyle hepinize sağlıklı, mutlu ve neşeli bir gün diliyorum. İslamiyet'e baktığımızda İnşirah Suresinde diyor ki her zorlukta bir kolaylık vardır. Uzak Doğu felsefesine bakıyoruz. Mesela Yin Yang çıkıyor karşımıza. Bize diyor ki kötünün içinde bir iyi var. Diyelim ki karmaya inanıyoruz. Aslında günün sonunda bize söylediği şey en temelde şu: ne ekersen onu biçersin. Aslında neye inanırsak inanalım, ne yapıyorsak yapalım, nasıl biriysek, ne olursa olalım, hakikatin çok önemli bir parçası tam da karşımızda ve bize çok önemli bir mesajı var. Diyor ki nasıl bir gelecek istiyorsun? Nasıl bir hayat istiyorsun? Bunun için çok özel bir ana sahipsin. O da bu an. Bugün inandıkların ve bugün yaptıkların onu inşa edecek. Eğer zorluğun içindeki kolaylığı bulabilirsen, kötünün içindeki iyiyi keşfedebilirsen ve ne ekersen onu biçeceğini bilirsen sana güzel bir gelecek vaat ediyorum. Onun için bugün farklı bir şeyler yap. Onun için bugün iyiye ve güzele doğru odaklan. Ve benim adım Hilal Çatak. Kurumsal eğitim danışmanlığı ve koçluğu yapıyorum. Asıl temelde yaptığım şey kişilerin kendilerinden öğrenmelerini sağlayacak ortamlar ayarlamak, oyunlar hazırlamak ve bugün Amerikan Kolejleri, Aydın Meslek Amerikan Kolejleri desteğiyle karşınızdayım. Çok keyifli ve özel bir oyunla karşınızdayım. Dünyada yaklaşık 6 milyar kişiyiz. Ciddi anlamda büyük bir rakam. Ve her birine tek tek baktığımızda her birimizin ortak bir özelliği var. Hepimiz birbirimizden farklıyız. Tamamıyla hepimiz birbirimizden farklıyız. Yine çok önemli bir ortak özelliğimiz var ki ne kadar farklı olsak da hayatlarımız ne kadar farklı şekillense de şekillensin ortak bir gayemiz var, ortak bir derdimiz var, ortak bir arzumuz var. O da anlaşılmak. Evet, kendimi anlamak ve ifade etmek üzere bütün kurduğum hayatımda yaptığım her şey aslında. Her anlamda varlığımın görülmesini istiyorum, onurlandırılmasını istiyorum, anlaşılmak istiyorum. Bunu herkesten farklı yollarla yapıyorum ama en temelde amacım bu. O yüzden ben de bugün size birbirimizi daha iyi anlamak ve anlaşmak üzerine bir oyun tasarladım ve onunla karşınızdayım.
Bu oyunumuz Points of View eğitimlerinden ilham alarak hazırladığım bir oyun ve şöyle düşündüm. Mesela diyelim ki çok sevdiğimiz birisi var ve bir hediye almak istiyoruz ve ne alacağımızı bilmiyoruz. Diyelim ki bir kullanma kılavuzu var. O kullanma kılavuzuna bakıyorum. Aa diyorum ki şu çok güzel olur ve tam olarak ihtiyacını karşılayabilir ve bundan çok hoşlanacağına inanıyorum deyip bir hediye alabiliyorum. Ya da yine çok sevdiğim birisiyle oluyor ya, hani hiç istemediğimiz anlaşmazlıklar çıkıyor aramızda ve bazen kafamız çok karışıyor ve iyi bir şeyler yapmaya çalışıyoruz, daha çok kötü şeyler oluyor ve kendimizi çok daha uzak bir noktada buluyoruz. Bu noktada da yine bir kullanma kılavuzu olsa ve baksam, daha doğru şekilde bir iletişim kursam güzel olmaz mı? Olur. Ne de güzel olur aslında, değil mi? O yüzden bugünkü oyunumuzun adı Kullanma Kılavuzum. Şimdi bir kullanma kılavuzu hazırlayacağız ve bunu hep birlikte yapacağız. Ailecek oynayabileceğiniz çok kıymetli bir oyun. 2 kişi oynayabilirsiniz, 3 kişi oynayabilirsiniz, 4 kişi oynayabilirsiniz, daha kalabalık oynayabilirsiniz. Hatta evimde tek başımayım derken kendiniz için de oynayabilirsiniz ki aslında oyunun çok önemli bir kısmı da kendimle konuştuğum anlar ve kendime çıkartacağım bir yol haritası. Peki diyelim ki 4 kişilik bir ailesiniz. 8 yaşında bir çocuk var, 10 yaşında bir çocuk var ve 2 tane de ebeveyn var. Sizden hazırlık için istediklerimi hemen söylüyorum. Çok basit. Kişi sayısı kadar kalem ve bir iki kağıt, yani toplamda arkalı önlü 2 kağıt olması yeter. Kağıt yoksa post-it olabilir, post-it yoksa defter olabilir. Herhangi bir materyali kullanabilirsiniz. Ve bir de müzik rica edeceğim. Sözsüz bir müzik. Spotify olabilir, YouTube olabilir, radyo açabilirsiniz. Hiç fark etmez. Önemli olan kısmı şu: yerde ve çember şeklinde bir araya gelmek. Neden? Orada eşitlik vardır. Orada herkes aynı derecede değerlidir, eşittir düzeyleri ve bireydir ve söz hakkı vardır. O yüzden çemberde oturmak çok kıymetli. Bağdaş kurabilen bağdaş kurabilir. Nasıl rahat ediyorsunuz? Arkanıza yastık alıp ayaklarınızı uzatabilirsiniz. Önemli olan yerdeyim, dairedeyim, çemberdeyim, eşitim, kıymetliyim ve değerliyim. Bir arada geldim, yerde oturduk. Bir müzik açtık. Sözsüz bir müzik olması kıymetli olabilir. Herkes birazcık ana geldi. Ve oyun başlayacak. Oyunumuzda kullanma kılavuzu hazırlarken tabii ki sorular var. Sorular hayatımızda çok kıymetlidir. Her zaman dediğim gibi soruların değişir, hayatın değişir. Peki bugünkü oyunun soruları neler? Şimdi hızlıca söyleyeceğim ve son detaylarına ineceğim. Ne zaman yardıma ihtiyaç duyuyorum?
Bana nasıl yardım edebilirsin? Senden ne duymaya ihtiyacım var? Bana yaptığın neler hizmet etmiyor? Ve son olarak da ihtiyaçlarımı karşıladığını nasıl anlarsın? Bunun için bir sıra yöntemiyle gideceğiz. Önce bir kişi için hazırlayacağız ve sonra da çember dönecek. Mesela bugün sadece bir kişiyi seçip onun üzerine bir kullanma kılavuzu hazırlanabilir. Herkesin o kişi için özel bir kullanma kılavuzu olacak ve her birey o kişiye teslim edecek. Mesela çemberde kimle başlayalım? Ben bir kadınım ve bir anneyim. Anne ile başlanabilir, babayla başlanabilir. Hadi diyelim ki anne olsun, olur mu? Evet. Şöyle yapabiliriz. Anne için kullanma kılavuzu diye bir başlık attım ve ilk soruyu yazıp altını cevaplayacağım. İlk sorum şu. Ne zaman yardıma ihtiyaç duyuyorum? Herkes, çemberdeki herkes diyor ki anne için kullanma kılavuzudur. Birinci soru, ne zaman yardıma ihtiyaç duyuyorum? Herkes anneden ne zaman yardıma ihtiyaç duyduğunu 5 maddeyle yazıyor. Baba için tabii ki bu eş, bir kız kardeş varsa onun için kız kardeş ama kişi belli. Bensem işte annesi, onun çocuğuma göre sıfatım anneyse anne. Kız kardeşim varsa çemberde onun için kız kardeş. Annem varsa çemberde onun için kız çocuğu benim için yapılacak. Bir kişiyi seçip onun için ilk soruyu cevaplıyoruz. Ve 5 madde yazıyoruz. Burada başlamadan önce çok önemli bir şeyden bahsetmek istiyorum ki Hasan Ali Beycioğlu çok kullanır. Prensipler. Atabey Koleji'nin kurucu müdürü. Prensipler çok kıymetlidir, bizi yolda tutar. Bütün bu oyun boyunca kullanacağımız en kıymetli prensibimiz varlığı onurlandırmak. Neden? Çünkü iyiye ve güzele gitsin istiyorsam bu prensibe tutunmam gerekiyor. Çünkü hazır her şeyi söyleyeceğim bir fırsat elime geçtiyse kin ve hesaplaşma duyguları da ortaya çıkabilir mi? Evet, çıkabilir. Ama bizim gideceğimiz amaca bizi götürür mü? Muhtemelen götürmez. O yüzden söyleyeceğim herhangi bir söz, yapacağım herhangi bir geri bildirim, oyun içerisindeki herhangi bir tavrımla da kendi kendime kontrol edeceğim. Şu anda onun varlığını mı onurlandırıyorum, kendi varlığımı mı onurlandırıyorum, yoksa varlık onurlandırmadan çıktım, kin ve hesaplaşma kısmına mı geçtim diye. O yüzden sizden şunu rica ediyorum. Şu kin ve hesaplaşma duygularını alın, bir top yapın, kapının arkasına, en dış kapının arkasına atın.
Muhtemelen oyundan sonra da onu oradan alıp çöpe atacaksınız. Ama şimdi kapının arkasında dursun ve yaptığınız her şeyde, söylediğiniz her şeydeki prensibimiz varlığı onurlandırmak. Bu neden önemli biliyor musunuz? Başkası için değil, en çok kendiniz için. Neden? Çünkü burada bir çocuk var. Bu çocuk söylediğiniz her şeyi duyuyor ve kendisine ait zannediyor. Bir başkası için kullandığım kötü bir kelime de bunu üzüyor. Ve o üzüldükçe küçülüyor ve yok oluyor ve ben ondan ne kadar uzaklaşırsam o kadar sağlıksız bir hayatım ve iletişimim kopuk oluyor. Ona ne kadar yaklaşırsam da o kadar sağlıklı bir iletişimim ve daha mutlu bir hayatım olabilir. O yüzden bu çocuğun senin neyi duyma ihtiyacın varsa bu oyunda en azından onu yapmaya daha çok çalışmanı senden rica ediyorum. Peki prensibimiz anlaşıldıysa ve bizi yolda tutacak olan varlığı onurlandırmayı da aktarabildiysem tekrardan hatırlatayım. İlk sorum şuydu. Bir kişi seçtik mesela anne. Herkes o kişi için kullanma kılavuzunun başına yazıyor. İşte anne için kullanma kılavuzudur. Anne kocanın eşi olduğunda eş diyecektir. Yine çemberde kız kardeşi varsa kız kardeşim diyecektir. Ve ilk sorum şu. Ne zaman yardımına ihtiyaç duyuyorum bir eş olarak yazıyorsam, eş olarak yazacağım, çocuk olarak yazıyorsam, ne zaman yardımına ihtiyaç duyuyorum? 5 madde yazıyorum. Tamam mıyız? Hazır. Peki bunu yaptıktan sonra ne yapacağız? Bunu yaptıktan sonra herkes kağıdı anneye, o kişiye teslim edecek ve anne okuyacak. Sadece okuyacak. Ne yapacağını ve nasıl yapacağını, bunu neden yazdığını düşünmesini hiç istemiyorum. Sadece teslim alan her kişi anladım. Ne zaman yardıma ihtiyaç duyduğunu anladım, teşekkür ediyorum diyecek. Bu kadar. Al, sindir, teşekkür et ve bırak. Başka hiçbir şey söyleme. Diyelim ki bir çocuğum var ve 5 yaşında ve yazı yazmasını bilmiyor. Ama o oyunda olmak isteyecektir. Siz ne kadar keyif alırsanız o kadar çok orada olmak ister çünkü. Ne yapabilir? Yazı yazmasını bilmiyor. Bir kalem kağıt verirsiniz, renkli boyalar verebilirsiniz ve o boyalarla anlatır. Anneciğim benden ne zaman yardıma ihtiyaç duyduğunu çizmeye çalış. Boş ver, güzel olmasa da ilgilenme, sen sadece çiz. Ya da oyun kurabilir. Oyuncaklarını bana anlatır mısın ne zaman yardımıma ihtiyaç duyuyorsun diye bırakın. 2 kelime söylesin, 3 kelime söylesin, bir şey çizsin, çizmesin ama orada onun bir görevi olsun. Ve siz herkesten topladıktan sonra ona da sorun. Burada ne anlatmak istedin, burada ne anlatmak istedin diye yargılamadan, anlamaya çalışarak soruyorum ve sadece şunu diyorum, teşekkür ediyorum. Bunları, bunları, bunları anladım. Bitti. Anladım derken de kendi yorumumu katmadan kişilerin yazdıkları şeyde kalırsanız çok daha keyifli bir şekilde ilerler. İlk soru bitti, teslim ettim. Kullanma kılavuzumun çok önemli ikinci sorusundayım. Bunu yazacağım onun için. Sorum şu: bana nasıl yardım edebilirsin? Şimdi ihtiyaçlarımı yazdım. Bana nasıl yardım edebileceğin konusunda sana destek olmak istiyorum. Onu yazıyorum. Bana nasıl yardım edebilirsin? Bu ihtiyaçlarım doğrultusunda senden ne istiyorum? Alanımdan çekilmeni mi istiyorum? Elimden tutup yaptırmanı mı istiyorum?
Neye ihtiyacım varsa onu yazacağım. Yine kaç madde? 5. Neden 5 madde? Çünkü bazen çıkmaz. Bazen birazcık zaman alır. Ben 500'ü aşkın yaptığım koçluktan dolayı şunu biliyorum. O hiç çıkmaz dediğiniz zamanlarda izin verirseniz birkaç dakika kendinize öyle şeyler çıkıyor ki siz inanamıyorsunuz. O yüzden lütfen izin verin ve en azından 5 madde yazın. İkinci sorum da şu. Bana nasıl yardım edebilirsin? 5 maddeyle açıklıyorum. İstediğim gibi açıklıyorum. Rahat rahat yazıyorum. Oyuncaklarımı düşürmeyeyim. Heyecanlandım. Peki. Ayıcığımı da alacağım. Evet. Ayıcığımızı da koyduk. Peki üçüncü soruya geçelim mi? Üçüncü sorum çok kıymetli, çok özel bir soru. Senden ne duymaya ihtiyacım var? Senden ne duymaya ihtiyacım var? Çok önemli bir soru. 5. Evet, bana ne desen çok iyi hissederim. Kalbinizin o kişiden ne duymaya ihtiyacı varsa açık yüreklilikle yazın. Sen bir tanesini mi duymak istiyorsunuz? Seni her koşulda seviyorum mu duymak istiyorsunuz? Lütfen yazın. Ben biraz sonra kendimce örneklendirdim zaten. O örnekleri de vereceğim ama bu çok kıymetli. Evet, ikinci sorum, şu, üçüncü, dördüncü sorum da şu. Peki, şimdi ben bana nasıl yardım edebilirsin? Ne zaman ihtiyacım oluyor? Ve ben senden ne duymak istediğimi yazdım. Bir de şunu yazmam gerekiyor. Bana senin yaptığın ne hizmet etmez? Yaptığın şeyler hangileri aslında işe yaramıyor? Bunları da yazıp ortaya koymam gerekiyor. Yine varlığı onurlandırarak en nazik tavrımla bana yaptığı neler hizmet etmiyor onları yazacağım. Yine 5 madde. Peki son olarak son soru. İhtiyaçlarımı karşıladığını nasıl anlarsın? Sana bunları da söyleyeceğim ki işe yarayıp yaramadığını bil. Bu çok kıymetli çünkü geri bildirim dediğimiz, dönüt dediğimiz şey tam da olarak bu. Peki kısaca örnekler vererek sonlandırmak istiyorum. Yaklaşık 14 dakikadır konuşuyorum. Evet, birinci sorum neydi? Ne zaman ihtiyaç duyuyorum? Değil mi? Mesela örnek olarak kendimi hasta ve yorgun hissettiğimde ben bir arkadaşımı düşündüm. Bir arkadaş grubundayım, oturuyorum ve bir arkadaşımı seçtim. Adı Neşe olsun. Neşe'ye diyorum ki senden kendimi hasta ve yorgun hissettiğimde, çok üzgün olduğumda ve kafam karıştığında yardım istiyorum dedim. 3 madde, 5 madde yazdım. İkincisi, bunu nasıl yapmanı istiyorum? Değil mi? Bana nasıl yardım etmeni istiyorum? Yanıma gelip elimi tutarak işime yarar. Bana bir hikaye anlat. En zor günümde ben Hilal olarak birisinin bana hikaye anlatmasına bayılırım. Ya boş ver bir saniye, bak çok güzel bir hikayem var deyip bana böyle yıldızlardan, ejderhalardan herhangi bir hikaye anlatsa birisi bayılırım.
Ve işte derdim neyse sana anlatırken beni yorum yapmadan dinlemen çok faydalı olur. Hiçbir şey söyleme bazen. Sadece dinle ve elimi tut. Orada olduğunu bileyim yeter. Bu benim için kıymetli olur. Neşe için. Peki, senden ne duymaya ihtiyacım var Neşe diye düşündüğümde şunları yazmışım. Bu bir arkadaşım. Ne kadar uğraştığının farkındayım dersen bir hilal olarak <laughs> çok mutlu olurum. Seni yapabildiğin zamanlarda ve yapamadığın zamanlarda da seviyorum dersen güzel arkadaşım Neşe, çok iyi hissederim. Ve üçüncüsü de birlikte bunu atlatacağız. Birlikte bunu atlatacağız diyor olman, her şey yoluna girecek diyor olman da senden duymak istediğim üçüncü şey. Peki ne işe yaramıyor, ne hizmet etmiyor bana yaptıklarından? Sana söylemiştim demen ki diyorsun bazen. Bunu duymak istemiyorum. Bu hizmet etmiyor. Beni değersiz ve eksik hissettirecek sözler de hizmet etmiyor. Benim durumumu iyileştirmiyor. Çünkü zaten ben kendime kötü şeyler söylediğim bir dönemde oluyorum. O kadar kafam karışık ve üzgünsem. Ve son olarak da beni yok sayıp kendim bir çözüm bulmaya çalıştığın zaman da iyi hissetmiyorum. Çünkü ben evet desteğe ihtiyacım var ama bunu beraber yapabiliriz. Benim yapmamaya destek olabilirsen çok daha iyi hissederim. O yüzden bunlar da bana hizmet etmiyorlar. Son olarak da nasıl anlarsın faydalı olduğunu ve bu sürecin iyi gittiğini, yaptığın şeylerin bende işe yaradığını nasıl anlarsın? Bir, gülümsediğimde kesinlikle gülümserim. İki, iyi ki varsın deyip sana sarılırım. Bundan da anlayabilirsin. Ve son olarak teşekkür ettiğimde de çok, yani sana bir şey için teşekkür ediyorsam bu benim için çok kıymetli ve özeldir diyorum. Ve kullanma kılavuzumun 5 soruluk sürecini tamamlamış oluyorum. Bunu her akşam oturup bir kişi için yapabilirsiniz. İnanın çok kıymetli ve aslında çok karışık olan süreçlerin ne kadar kolay ve çözülebileceğini keşfedebilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Gününüz her gününüzden daha güzel olsun. Hepinize kocaman selamlar ve saygılar.